Bu adama bir dur diyen olmayacak mı? Nasıl böyle rahat rahat at koşturuyor?
Ne oluyor Murat?
Az önce işçi tazminatlarının ödenmesi için emir aldım. Yılmaz Bey'den.
Bu işi ertelemiştik.
Biliyorum.
Senden emir almam diyemedin mi?
Dedim tabii. Bu defa kendi işini kendi gördü.
Nasıl?
Muhasebeye talimat verdi. Tazminatlar yarın ödeniyor.
Ama yarın sigorta primlerini yatıracaktık.
Erteleyemeyiz üstelik.
Eğer bu herif bana emir vermeye devam edecekse istifa ediyorum. Hemen şimdi.
Hoppala, bu da nereden çıktı şimdi?
Hem de tam böyle bir zamanda.
Yılmaz'ın verdiği kararları uygulamak zorunda mıyız?
Ne bileyim, bilmiyorum ki.
Hayır değiliz. Niye bu kadar sinirlendin anlamıyorum. Zaten adamın istediği bu. Sen de ekmeğine yağ sürüyorsun.
Vallahi nasıl sakin olunur bilmiyorum artık.
Bak Muratçım, biz de mali durumumuzla ilgili toplanmıştık. Otur şöyle. Önce bir sakin ol bakalım. Bu şirketi biz yönetiyoruz arkadaşlar. Babam da yakında işinin başına dönecek, anlaşıldı mı? Bu boşluktan kimsenin yararlanmasına izin vermeyeceğim. Tamam mı? Özellikle sen daha soğukkanlı olmalısın. Ödemelerle ilgili bir program yaptık ve bunu değiştirmeyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Bunları arka tarafa yerleştirebilirsin.
Bunu da.
Çok güzelmiş bunlar. Niye öne koymuyoruz?
Oraya as. Orada daha iyi görünür.
Böyle mi?
Hı.
Hı hı.
Evet, bak ne güzel durdu.
Şunu da şöyle koyayım. Ee, diğer şehirlerde ne zaman açıyoruz?
Mekan hazırlanıyor. Ne zaman biterse o zaman.
Önce İzmir devreye girecek herhalde.
Öyle görünüyor.
Ya burada sorun var ya, ben beceremedim ya.
Gerisini ben hallederim. Siz şu Ali'ye bakın.
Ne yapmışsın Ali? Bunlar böyle mi bulunur? Aşk olsun. Takımlar birbirine karışmış.
Vallahi anlamadık. Hangisi hangisinin üstü, hangisi neyin altı?
Buyurun, hoş geldiniz.
Bunlar yeni geldi galiba.
Şimdi çıkardık. Ne hoş değil mi?
Evet, çok güzel. Burası da çok güzel. Yeni açıldı galiba.
Evet, birkaç hafta oldu. Ama çok iyi gidiyor.
Tekstil ürünleriymiş bunlar, öyle mi?
Öyle. Ayrıca bir fason atölye de buraya mal üretiyor.
Şu ilerideki modele bakabilir miyim?
Tabii. Ee, şu mu?
Evet.
Hangi renk olsun?
Siyah.
Hayda, nereye gitti bu kadın ya?
Adamın haline çok üzüldüm Yılmaz. Ya ne zor iş bunlar ya.
Erol Bey çok dürüst bir insandır. Açıkçası bu durumu hak etmiyor ama onun da şanssızlığı oğlu işte.
Hisseleri geri almak için bütün mal varlığını satışa çıkarmış. Bir an ver şu hisseleri şu adama dedim. Borcunu da taksitlendir. Sonra Aynalı'nın hali gözümün önüne geldi. Her tarafından bir şeyler bağlamışlar çocuğa. Öyle kendini bilmeden yatıyor. Kimin yüzünden bu halde? Baktım o hisseleri vermek o iş bilmez olana yarayacak. Ben de vazgeçtim.
Ne yapacaksın abi? Yönetim kuruluna girmeyi düşünüyor musun? Çünkü en büyük hissedarlardan birisin artık.
Hayır, hayır. Ama şimdi daha iyi bir çözüm bulduğumu sanıyorum. Hisselerin kontrolü artık sende. Vekaletname falan da hepsi içinde.
Anlamadım. Yani şimdi ben...
Benim yerime sen karar vereceksin. Ben zaten biliyorsun o işten anlamam. Sen benden daha iyi anlıyorsun. Zaman içinde ne yapacağıma karar veririm. En doğrusu bu. Leyla arıyor. Ekrem'den bir haber var herhalde.
İnanamıyorum. Az sonra belki de babamla tanışacağım.
Sen yine de dikkatli ol, tamam mı?
Niye?
Kızım, adamın iyi niyetli biri olup olmadığını nereden biliyoruz ki?
Tedbirli olmakta fayda var.
Evet.
Amma da kötü kalplisiniz ya.
Biz de seninle gelelim mi?
Hayır, yalnız gitsem daha iyi. Boşuna telaşlanmayın. Adamın fırsatçı olduğunu düşünüyorsunuz galiba.
Olabilir de olmayabilir de. Şimdi günahını almayalım adamın.
Hı hı.
Eğer öyleyse benden korksun zaten.
Ha, hoş geldin.
Merhaba.
Geç otur.
E, Emin Sezgin?
Evet.
Ben Nalan.
Otur. Nalan'cığım, doğrusu mektubun beni o kadar heyecanlandırdı ki anlatamam. Gerçi fazla detay yoktu ama. Ne olsa insan heyecanlı.
Ben de sizi arayınca çok heyecanlandım.
Çıkar çantanı.
Hoş geldin Ekrem. Sefalar getirdin. Ama bizi çok beklettin be oğlum.
Ne haber Aynalı?
Durum iyi. Artık merak edilecek bir şey yok. Ancak çok iyi bakılması gerekiyor, bu şart.
O işi bize bırakın artık.
Peki, tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ekrem, şu son iki günü nasıl geçirdik bir bilsen. Neyse. Hele bir ayaklan, bunun hesabını soracağım sana.
Abi dur, adam bir kendine gelsin. Hemen fırçaya başladın.
Ne konuşuyorlar bu kadar? Niye uzadı böyle?
Anlasam. Babanım veya değilim diyecek. İş bitecek abi.
Kalktılar. Bitti galiba.
Adam gidiyor bak.
Nalan ağlıyor.
Abi ben sana ne dedim? Bu adam garip biri diye. Üzdü kızı, gördün mü?
Nalan ne oldu?
Ne anlattı sana bu adam?
Nereden çıktınız siz?
Ya biz de buradaydık. Seni yalnız bırakıp gidemedik.
Babam değilmiş. Yıllar önce Almanya'ya çalışmaya gitmiş. Bir kızı varmış. Karısı hamileymiş. Sonra karısı başka bir adama kaçmış ve ortadan kaybolmuş. Beni doğumunu göremediği kızı sanmış. Anlayacağınız o yıllardır çocuklarını arayıp duruyormuş. Mektubu alınca çok umutlanmış ama ben de çok umutlanmıştım. Ya babamı nasıl bulacağım ben ya?
Ama sen böyle ilk denemede pes edersen bulamazsın tabii.
Hem ben bu adamı beğenmemiştim zaten. Yani göbekli falan, ne öyle?
Hem üstünden taklit markalar sarkıyor. Görgüsüzün biri belli.
Öyle bir baban olsun ister miydin?
Ne diyorsunuz siz ya?
Biz sana daha iyi bir baba bulacağız, merak etme. Yakışıklı, zeki, şefkatli.
Siz dalga geçin bakalım.
Hadi kalkın gidelim buradan.
Hadi.
Yani artık iyi. Ay çok sevindim Yılmaz. Yarın mutlaka uğrarım. Selam söyle. Tamam.
Ah!
Ne oldu Elif?
Bilmem. Tekme attı.
Ah!
Nasıl? Kim tekme atar benim karıma?
Kim tekme atar Ömer?
Anladık ya.
Bak yine.
Vallahi attı.
Ben de bakabilir miyim?
Buyurun.
Mucize gibi bir şey ya.
Mucize gerçekten.
Ay çok tatlı.
Gördün mü?
Erkek bu erkek.
Torunun az solist oldu bile.
Sağ ol Zeynep.
Afiyet bir daha bakayım şuna.
Nasıl heyecanla bekliyorum onu bilsen. Belki işi bırakır onunla vakit geçiririm artık.
O kadar da değil.
İşe güce bu kadar takılıp hayatı kaçırıyoruz galiba Handan. Etrafına bir baksana. Bu bahçede en son ne zaman böyle oturduk? Ben bu saatte evde bile olamam normalde.
Ne istiyorsan yap tabii. Ama işin de seni mutlu etmiyor mu?
Artık etmiyor. Sen aradığında Kemal Sadıkoğlu'nun yanındaydım.
Neden?
Hisseleri geri almak için konuşmaya gittim. Henüz bir karar vermediğini söyledi. Bunlar artık bana çok fazla geliyor Handan. Çok fazla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.